Merhaba arkadaşlar. Bugün die artikeli hangi kelimeler alır onu öğreneceğiz. Bir önceki videomda der artikelini işlemiştik. Şimdi die artikelini işliyoruz. Bir sonraki videomda das artikeli olacak. Die artikeli feminin bir artikeldir. Dişil bir artikeldir. Şimdi bir göz atalım hangi kelimeler die artikeli alıyor. Kadınlarla ilgili tüm kelimeler yüzde yüz die artikeli alır. Die Mutter, die Schwester, die Lehrerin gibi mesleklere in takısı ekleyerek kadın mesleği haline getirmiş oluruz ve die artikeli almış olur böylece. Der Lehrer erkek öğretmen, die Lehrerin kadın öğretmen. Çoğul yaptığımız tüm kelimeler die artikeli alır. Cinsiyet fark etmez burada. Der olsa da, das olsa da, die olsa da çoğul olan her kelime die artikeli alır. Der Mann tekil adam demek. Die Männer adamlar. Das Kind çocuk, die Kinder çocuklar. Der Fisch balık, die Fische balıklar. Sonu e ile biten kelimeler yüzde doksan civarında die artikeli alır. İstisnalar olabilir. Die Blume, die Lampe, die Kreide gibi. Örneğin istisna olarak der Name var. Bunun gibi istisna kelimeler olabilir. Bazı kelime grupları hep die artikeli alır. Bunların içinde meyveler vardır. Die Banane, die Orange, die Erdbeere gibi. Fakat bunların içinde de yine istisnalar vardır. Der Apfel, der Pfirsich. Motorsuz ulaşım araçları die artikeli alır. Die Straßenbahn, die U-Bahn, die Fähre. Bazı soyut kavramlar die artikeli alabilir. Die Freundschaft, die Liebe. Sonu heit, keit, ung, jun, i, tät, schaft alan kelimeler die artikeli alır. Die Freiheit, die Wahrheit, die Sauberkeit, die Möglichkeit, die Einladung, die Rechnung, die Nation, die Diskussion, die Biologie, die Melodie, die Universität, die Aktivität, die Mannschaft, die Gesellschaft. Die artikeli alan kelimelerin de sonuna geldik. Bir sonraki videomuz das artikeli olacak. Bir kelimeyi mutlaka artikeli ile ezberleyin. Artikeller bittikten sonra bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız ve böylece artikel konusunu tamamlamış olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tschüss.